Farkındayım ki. Hem arkamdan çevrilen oyunların, senin basiretsizliğinin.
Şimdi sırası değil.
Şimdi tam sırası. Bugün azmettirici oluyordun. Hiçbir şey yokmuş gibi davranamazsın. Kız tabii ki polise gidecek. Bunu onun ölüm emrini vermeden düşünecektin.
Çobana ulaşırlarsa yanarız anne.
O işini bilir, başının çaresine bakar. Ama bundan sonra benim haberim olmadan bir adım atmayacaksın. Anladın mı?
Anlaşıldı.
Hadi şimdi yemeğini ye. Yesene oğlum.
Şu halimize bak ya. Neredeyse birinin ölümüne sebep oluyorduk. Hala tabaktaki yemekle uğraşıyoruz.
Bağır, bağır. Bağır da herkes duysun ha.
Tamam anne, sustum.
Ya Mehmet, bütün mahalleyi kapı kapı dolaştık. Ne gören var ne duyan. Kurban olayım bir şey söyle bana ya.
Cefi sen de biliyorsun. Ben gündüzleri çalışmıyorum.
Ya tamam, gündüzden vazgeçtik tamam. Gece buralarda dolaşan yamuk bir tip yok muydu?
Bizim buraları bilirsin, hep aynı müşteriler gelir.
Ya Mehmet, ciğerim yanıyor ya. Bu kız benim misafirimdi. Kurban olayım bir kez daha düşün. Belki köfte yememiştir, ne bileyim adres falan sormuştur. Buralarda dolaşmıştır falan.
Dur ya dur dur dur. Dün tezgah topluyordum. Öyle bir tip geldi işte. Markette bakkalda bir şeyler sordu.
Nasıl bir tip?
Öyle bir beyaz bir arabayla durdu. Öyle eğildim, gözlük falan takmış, seçemedim.
Usta kapattın galiba dükkanı.
Bugün kapattık.
Var mı buralarda bakkal makkal?
Buradan dön, dümdüz git. Market falan bir şey bulursun elbet.
Tamam ustacığım, eyvallah.
Hangi marketin tarifini verdin?
Vallahi dümdüz git dedim.
Ya dümdüz nereye gidiyor? Orada market yok ki, yok yok.
Cefi onu ben de biliyorum da adam öyle artist artist sorunca başımdan def edeyim diye nereye giderse gitsin dedim, gönderdim.
Eyvallah. Hadi korkmaz. Kalk gidelim. Kız evde yalnız. Hayırlı işler.
Eyvallah sağ ol Cefi.
Eren sen niye dışarı çıktın? Bir gelişme mi oldu?
Yok. Hiçbir haber yok. Korkmaz. Hadi.
Ver anahtarı.
Bir şey çıkarsa ararım.
Mahallede duyduğunuz bir şey var mı?
Yok. Bütün gece mahallede çalmadık, kapı bırakmadık. Ne gören var ne duyan. Bizim dürümcü Mehmet bir şeyler bilir, gece çalışıyor dedik. O da bir şey demedi. Yalnız tezgahı toplarken bir araba gelmiş, marketi sormuş. O kadar.
Nasıl biriymiş?
Artistin biriymiş, beyaz bir arabadan seslenmiş. Market nerede diye. Bizim Mehmet de yollamış gitmiş.
Yarın ola hayrola diyelim o zaman.
Eyvallah.
Söz değer verilenlere verilir. Ben sadece sana değer verdiğimi göstermek istemiştim.
Ben de sana değer veriyorum. Ama değerli kalmak istiyorsan ne olur bana söz verme Can.
Bulacağım onu Ferah. Sana söz veriyorum, Narin'i bulacağım. Sizin ev bu tarafta. Peki buraya en yakın market nerede?
Asıl mevzu da bu. Benim evimin orada market yok. Bizim burada bir tane var, o da Kamuran'ın yeri. Buradan bak böyle sağa dönüyorsun, hemen ileride.
Sizin evin orada market olmadığına göre mecburen oraya gidecek. Artık her dükkanın güvenlik kamerası var.
Evet, Kamuran'ınki son model. Dört defa soyuldu dükkan.
Abi beni oraya götürür müsün?
Ha, tabii tabii. tabii. Selamünaleyküm Kamuran.
Oo, aleykümselam Cafi.
Hiç ikiletmeden direkt bak kamerayı aç.
Ne kamerası ya?
Güvenlik kamerası.
Allah Allah.
Ya hayırdır sen niye kaşını başını oynatıyorsun?
Yahu senden önce de biri geldi. Aynı şekilde kamerayı aç dedi.
Nasıl biriydi?
Allah.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Günlük ciro senin ne kadar baba?
beş yüz, altı yüz. Allah ne verdiyse. Hayırdır?
Hayırdır, hayırdır. Al sana bin lira. Al al. Sabah seftesi benim para bereketlidir. Şimdi kamerayı aç. Ak sakallı dede değilim. Bir gofrete bin lira veriyorum. Kamera.
Sen nasıl uyandın bu işe Kirve ya?
E, herkesin karnı acıkıyor. Hele çalışırken daha çok acıkıyor.
Ne alaka ya?
Akşam Veysel dosyayı yolladı. Veysel amirime söyle ne zaman uygunsa bir ocakbaşı yapalım.
Eyvallah, söylerim abi.
C D sabaha kadar seyrettim. E, dosyada her şey yazılıydı. Olay saat saat dokuz on beş gibi olmuş. Demek ki bu adam erkete yatmış, sabaha kadar beklemiş. Sabah ezanıyla olay yerine indim. Kendimden bilirim, stres insanı acıktırıyor.
E, e.
Benim bir market bulmam lazım dedim. Önüme çıkan ilk markete daldım. Vah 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 vah. Heh, karnı nasıl acıkmışsa koca bir ekmek arasına kaşarlı kavurmalı tost yaptırmış. Da var.
Ayı ayı. Hadi Beren neyse de. Yani adam gece vakti gözlüklerini bile çıkarmamış. Belli ki adam çok profesyonel. Kendini çok iyi gizlemiş. Buradan sana bir şey çıkmaz gibi. Ne, çıkarttın mı?
Korkmaz, bizim Aliye anneyi arayıp durumu anlatmamız lazım.
Sakın. Böyle bir şey yapma, kadına inme iner.
Dün gece aradı beni. Sevim abla bizim yeni numaralarımızı vermiş. Üstünde bir